Evet. Kaptan pilotumuz yerinde.
Selamünaleyküm abi. Bu hafta kampa çıkıyoruz. Merhaba. Adım Mustafa Çetinbayır.
Evet. Ha, soran olursa ne oldu? Çadıra gidiyoruz ha, arabayla.
Evet.
Lüks bir arabayla çadıra. -6'yı görünce konuşacağız akşama.
Abi şey olmasın da.
İşe devam ediyoruz. Kar zaten olmayacak gibi gözüküyor. Yavaş yavaş çadırları kuruyoruz. Bu arkadaşlar yakım uzmanı. Altı. Ayılar orada duruyor. Şöyle bir 360 derece. Çadırda hazırlıyoruz.
Hani her şeyini kendi buluyor.
Ya.
Yatağını
Yok be abi, benimkisi.
O arkadaş da bizim gibi seçici değil, yiyici.
Ben
Esiyor be.
varım yani.
Esiyor lan.
Hakikaten resmi.
Bursa. Bakacak hemen üst taraftaki yer. Ayı pınarı.
Zamanı.
Yok, ayı
Çadıra kapanacağız.
Abi yazın bile gece böyle duramazdım bu kadar soğuk. Soğuk olurdu ya bu şeyde ama Allah çok şükür.
O ne?
Drone yok muydu ya?
Getirince gündüz sabah. <laughs> Nerede olduğumuz konusunda insanların hadi şöyle bir fikri olsun. Aşağının neresi olduğunu zaten muhtemelen. Bunların hepsini YouTube'da bir şekilde paylaşacağız. Buralarda çok gecelerimiz olmuştur usta.
Abi.
Ne abi? Yok. Ben de YouTube'dan başka bir şey yok değil.
Galiba biz Nescafe'ye devam ettik.
Hep uçurum, hep uçurum gördüğünüz gibi. Ayı inine.
Şey biliyorum ben de. Çok oradan şey çıkmıyor. Özel içine girince başka bir yerleri var mı?
Ayı inine dön.
He?
Herkese çıkarken sıkıntı oluyor.
Ayarlı zaten ışık vermeye başlıyor. Ben buralarını falan yaktım, bozdum bak, gördün mü?
Ya alt taraf gitti. Aynen.
Eksiğimiz bir kişi nerede?
Bak buralar gitti kaldı yani. Çok tehlikeli oldu. Neyse bunu ben kapatayım şu anda. Yapacağız mı? Gerek var mı?
Çıkır suya.
He.
O kadar şey değil.
Yapıyor mu şaplama gene?
Toplanacak bir şey var mı?
Tamam o zaman.
Photoshop yapılabilir.
Ondan sonra millet diyor Uludağ'ı niye seviyorum? Deli misin diyor.
Ha.
Yok değil.
Ver tabii ki.
Aylin gitmiyor vallahi, habire bekliyor.
Bendeki hiçbir şey çıkmıyor.
Ne güzel şey.
Yürüyüşümüz güzel. Gece yürüyüşündeyiz. Evet, kampa doğru geliyoruz.
Jumping.
Evet, ilk çadırımız. İkinci çadırımız. Çadırları kontrol ediyoruz. Üçüncü çadır. Ve deniz nerede? Evet, deniz de burada.
Deniz denizde.
Evet. Gerçek kampçı. İşte kampın kralı bu işte. Gerçek kampçı be. Trekking uzmanı. Yürümenin kötü olduğunu düşünen gerçek dağcı. Değil mi usta? Yatmak ve köfte yemek dururken yürümek neymiş? Şu anda Ayı Pınarı'na doğru gidiyoruz.
Oğlum durun lan, ben bir şey görmüyorum.
Ayı Pınarı demek ne demek? Ayıların geldiği bölge. Orada birazcık da az da olsa akan sudan ihtiyacımız olan suyu alacağız. Düştü mü lan yoksa? Burası ulan çok tehlikeli. Şurası uçurum, şöyle öyle göstereyim. Yani şurada yanlış bir adım. Şu kaya mesela. Şuradan bir yanlış adım. Buradan aşağısı gördüğünüz gibi uçurum. Hala yürüyoruz. Buraya gece çekmek için. Bak görüyorsunuz. Ayı Pınarı'nda. Ayılar şu bölgeye geliyorlar.
Abi gördüklerim sana zarar vermedim.
Ne olmuş?
Yok görmediklerim ama gördüklerim zarar verdim derken bir çadırda yatarken çeşmenin yanına gelmişti.
Ayılar oraya geliyor.
Onda da ses falan çıkardık.
Bursa aşağıda zaten gözüküyor.
Gelmedi. Ayıların en bu dönemde Uludağ'daki ayıların
Otların arasına. He?
Evet.
otların arasına kar gitti.
Ayı Pınarı'ndayız. Tehlikenin ucundayız. Evet, suyumuzu aldık. Artık dönüşe geçeceğiz. Kamp alanına geldik. Evet.
Bak efendim benim kardeşim eski arkadaşım hepsi yerlerden insanlar.
Evet.
Okuldan arkadaşlarım var. Çocuklukta asıl arkadaş. Kimse kimsenin şeyini paylaşmaz yani beğenmez. Ulan bir tane attım anasını sattım bu yerde 170 yılda arar mı?
Evet.
Beğeniyor lan, neredesin, ne yapıyorsun?
Ev yok.
Ama sen eskisin benden.
Tamam.
Bursa.
Ova.
Evet.
Şimdi bildiğin hiç kestel birleşik, hiç arada arazi bir şey yok.
Şöyle minik bir tane, çok minik bir tanıdı. Bakacak. Bizim kadro.
Kurşunun da çadırları oluyordu dayıların mayıların.
Ayıpınar'ın altındaki uç kayalıktayız.
Onları
Sağa sola çeviriyorsunuz, altına ateş koyuyorsunuz. Bunların hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Bütün iş ya yorganda.
Bütün iş kendilerinin de belirttiği gibi erbab olacaksınız işin. İşinizi yapacaksınız, yorgan bile titremeyecek.
Bunlar da pişer pişer.
Yani tavuğu yaparken yorganı titretmemeniz gerekiyormuş.
Onları biraz da bir iki dakika daha bunları da işlemi.
İşin aslı buymuş. Güzel.
Takip ediyorum öyle. Yakalarsam hemen.
Bir ömür 150 sene 100 sene mi yaşıyorlar?
Kuğular.
Sağlam geliyor. Evet. Sağlam koyacak.
Biz de sağlamız abi. Dört köpeğe karşı çıkmışım ben burada sabah sabah. Dört kangala.
Pek sallamadılar seni ama.
O garibi onlar da şaşırdım ben. Vallahi billahi var ya.
O köyden çıkmışlar.
İkisi oradan, ikisi buradan.
Sağlam uçurum ama. Evet. Bu henüz uyanmamış. Dün gece yürümüştük. Ayı Pınarı. 100 metre ileride. Güzel bir pınar. Çatırtı çuturtu sesleri geliyordu. Belki ayılar da ama. Sağ olsunlar bizi rahatsız etmediler. Periskop.
Melis he. Beniskop. Ne dedin?
Velis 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 çivili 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 çavi çavi çap çap çap.
O şey helikopter uçuyor hesabı. Hani iniyor böyle havadan çekip. Hani öyle.
<laughs> Oo.
Sonra kalkıyor tekrar hesabı.
Neydi o? Neron muydu? Peron muydu? Neydi o?
Periskop ve teleskop işleri bilenlerin yanına gidiyor şimdi. Evet, o çok iyi anlar bu işleri.
He?
Her türlü teleskop ve periskop işleri bunun işidir.
Değil mi?
Öküz gibi.
He?
Ama ya öyle yenirim be.
Final sahnemiz artık, toplanacağız. Çadırlar
Kampta emeği geçen
Evet.
Ya uzun bir final oldu ya.
Arabadayız hesapta. Evet, arkadaki arkadaşlar şöyle.
Şu anda 1, 2, 3. 3 de arkada var, 6 kişiyiz.
3
6 kişiyiz, 5 yukarıda 5 kişi.
6 kişiyiz.
Port. Yavaş.
Evet. Kamp yaptık, yedik, içtik.
Birol rahat mısın canım?
Oho.
Artık eve dönüyoruz. Çekimleri final yapıyoruz.
Genişledik.
Evet, genişledik, rahatladık.
Bayağı ağırlık yaptık ha.
Evet. Kara.